Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler için tavuklarımızı çekeceğim. Ee, tavuklarımıza ekmek attık ve bir parça ve tüm tavukları ekmeği kovalıyor. Şu an tavuk kafese girdi, kapmış bir tanesi. Ve arkadaşlar yeni bir horoz getirdik. Kuyruksuz ve külü reisim ile kavga etti arkadaşlar. Kafası kan olmuş külü reisim bu arada. Arkadaşlar bizim büyük küllü reisimiz öldü ve küllü kel tavuğumuz da öldü. Küllü reis yaşlılıktan öldü. Küllü kel tavuğumuzun neden öldüğü hakkında hiçbir fikrim yok. Belindeki tüyler yoktu ve sırtında bir tane delik vardı ama ne yaptığını tahmin yürütüyoruz ama ne olabileceğini bilemiyoruz. Şu anda celfinimiz kaptı ekmeği ve kovalıyor. Görüyorsunuz kuyruksuz horozumuzu. Kuyruksuz horozumuz şu genç uzun boylu horozumuza kardeş arkadaşlar, aynı yerden gelme. Zaten hakiki değil, bakın küpesi sakalı falan yok. Bunun yavruları da mavi yumurtlamıyor. Burada da genç horozumuz var. İşte bu, bu horozumuz da kardeş arkadaşlar. <clears throat> Tavuklarımızdan da bayağı gurk var. Gurkları başka zaman göstereceğim. Şu an önce ekmek yiyen tavuklarımızı gösterelim. Bakın kel tavuğumuz almış kaçıyor. Oradan bir siyah tavuk parça almış, kopartmış. Kuyruksuz horozumuz bu işte arkadaşlar. Bakın kara ta- akıllı tavuğumuz kaçırdı bir parça. Horoz, horoz almadı ve yine aynı tavuk kaçırdı. Yutun bakayım. Yuttu o. Bu yutabilecek mi? Küllü kızım, küçük küllü kızımız almış ağzına. Hadi yut kızım. İki küllü kızımız da var. Kel tavuğumuz ağlıyor. <laughs> Ekmeğin devamı nerede acaba? Arkadaşlar şu dışarıda gördüğünüz kül tavuk o gurk arkadaşlar. O yemedi. Şu an biraz gezip içeri girer herhalde. Yatar. İçeri girmez. O burada yatmıyor. Onun yattığı yer sürpriz. Arkadaşlar biraz sesim gitmiş olabilir. Kusura bakmayın. Sesim biraz değişik şu an çıkıyor. Ben de farkındayım. Büyük ekmek nerede acaba? Ha, orada kalmış ekmek. Şu an aldılar. Kara tavuğumuz aldı paçalı. Kel tavuğumuz ondan kaptı. Penguen kaptı ve tekrar kel tavuk. Ve tekrar desenli tavuğumuz ve köşeye sakladılar ekmeği ve kuyruksuz horozumuz. Ve atik bir şekilde celfinimiz aldı, koparttı, yuttu ve tekrar kaçırdı. Spiker gibi olduk. Ve en son güzel horozumuz, güzel tavuğumuz koparttı ve ekmeği şu an mavici kopartıyor. Ve ekmeği şu an kahverengi tavuğumuz kopartıyor. Şu an ekmek gözükmüyor. O kötü tavuğumuz hapis arkadaşlar, hep yine komşumuza gidiyor, onu hapsettim.